Oo gençler, ne oynuyorsunuz?
Basketbol.
Şu Yanus'u bir ver de size bir iki atış göstereyim.
Yanus mu? O da ne?
Evet, Yanus. Eski Türklerin en büyük icatlarından bir tanesi. Yoksa bilmiyor muydun? Şöyle anlatayım. Seneler, seneler, seneler önce atalarımız eski Türkler Orta Asya'dan Avrupa'nın diğer ucuna kadar fethetmişlerdi. Ve karşılarında deniz çıkmıştı. Ama yetmiş miydi? Elbette ki hayır. Gemilere bindiler ve gidebildikleri yere kadar gittiler. Gittikleri yerde can sıkıntısından bir oyun icat ettiler. Aslında bir oyun değil. Yanus meyvesini duvarlara asarak güneşte kurutuyorlar. Baktılar ki bir duvarın üstüne birden fazla sepet atmak gerekiyordu. Dolayısıyla iri meyveli yanusları o sepetlerin üstlerine nasıl koyacaklardı? Tabii ki yerden atarak ve atla sok yanusu adlı oyunu icat ettiler. Tabii gel zaman git zaman bu yolculuklar esnasında nereye gidiyorsun? Atlas Okyanusu'na gidiyorum, Atlas Okyanusu'na gidiyorum diye diye o denizin adı Atlas Okyanusu kalmıştır.
Peki Devrim Hocam, Atlas Okyanusu'nun adının Atlas Okyanusu olduğunu açıkladınız. Peki bu oyunun adı Atlas Okyanusu'yken neden basketbol olmuş?
Güzel bir soru güzel kardeşim. Tabii bu oyunun icat edildiği yer bugün Amerika diyebildiğimiz yer. Ve bu oyundan önce bu bir iş biliyorsun. Yani yanusları sepetlere koymak. Amerika'da iş yaptırmak isteyen her medeniyet gibi Türkler de zencileri köle olarak kullanmaya başlamış. O zamanlar uzun boylu ve atletik yapılı Catball adlı bir zenci varmış. Ve de bu zenci biz aşağıdan atarken kısa boylu Türkler olarak o yukarıdan hepsinin içine hem de ikişer ikişer basıyormuş. Ve çok revaçta olan bir köleymiş bu. Bütün işleri buna yaptırmaya başlamışlar. İşte verilen komut da Catball al şunları oraya bas. Al bas Catball bas Catball diye diye bu oyunun adı maalesef güzel kültürümüzden kaymış ve basketbol olmuş.
Hocam bu bilgi gerçekten çok engin bir bilgiydi ve bunu benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum hocam. Saygılar sunuyorum.
Evet evladım. Ben de sana her öğrencime dediğim gibi dersler yok demek istiyorum.